Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Rockability Mortis alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rockability Mortis alacağız arkadaşlar. Videoya abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi isterseniz Rockability Mortis'i alalım. Ama arkadaşlar ben böyle bir indirim görmedim. yüz elli taştan otuz dokuz taşa düşmüş bir Rockability Mortis. İnanamıyorum. Tamam bu da yani en düşmüş Rockability Mortis. Yani yüz, yüz elli elmastan yetmiş dokuz bence bayağı iyi. Bunlar da iyi ama Mortis abartmışlar, bayağı düşmüş. Yani bayağı bayağı düşmüş. Ben şimdi bu düşmüş Mortis'i alacağım arkadaşlar. Bayağı güzel bu kostüm. Ve otuz dokuz elması düşmesi acayip iyi. Ve ben şimdi bunu alacağım arkadaşlar. Ve aldım gitti arkadaşlar. Rockability Mortis'imiz hayırlı uğurlu olsun. Aldım arkadaşlar. Mortis'in üç kostümü oldu. Ve karşınızda Rockability Mortis. Çok iyi. Bir savaş topunda oynamayalım mı lan? Bir savaş topunda. Abi yargı dağıtacağız. Şimdi gören herkes yine e, zengin zengin zenginlik kostümü. Karşıda da Rockability var. Abi çok cool bir kostüm. Çok cool bir kostüm. Atayım şunu. Bayağı cool ya. Çok güzel bir kostüm yani. Şimdi ben buradan Mortistik mühendisimi, mühendisliğimi kullanacağım. Abi çok kolaysınız ya. Böyle kolay olmayın abi. Tak diye gol atarım ben. Abi hiç vurdun mu? Ultim bir kez dolmuş mu? Dolmamış. Ona rağmen ben böyleyim ya. Dolmamış hale bir gol attım. Abi ben kurtarırım o golü. Abi tut. Hiç vurmadım. Hiç kimseye. Mor Mortistik mühendisi. Mortistik mühendisi. Abi ultimi doldurdum, tamam. Ulti tamam. Ulti işi tamamdır. Bir de emojisi çıksaydı şunun. Çok iyi olurdu derken. Ben Mortis'te proyumdur. Onu söyleyeyim. Böyle ölmüş olmama bakın tabii Mort ve gol attı. Abi sizin kale boş boş. Ha. Arkadaşlar yendik. Rakı Rockability Mortis'imiz hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Çok sevdim arkadaşlar kostümü. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.